Lütfen daha kuvvetli. Sonuna kadar hak ediyor. Ceyda Hanım'a alkış. Alper Bey'e de alkış. Eski yarışmacılarımız geldiler, eski arkadaşlarımız. Ondan dolayı çok mutluyuz. Güzel sohbetler, sıcak sohbetler ederek girdik içeriye. Ceyda Hanım daha odaklanmıştı ama biz Alper Bey'le biraz kaynattık. Şimdi sıra sizde. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Tekrar görüşmek çok güzel.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Neydi o? Söğüşmek miydi o lanet kelime?
<laughs> Savuşmakmış. <laughs>
Kendisini efendim şampiyonluktan alan kelimeydi.
Evet.
Ama bugün daha güzel hatıralar bina edeceğiz inşallah.
Öyle ümit ediyorum inşallah.
Keyfiniz yerinde.
Çok şükür.
Işıl ışılsınız maşallah. Ben nasılım? Yaşlanmış mıyım?
Yo, siz gün geçtikçe gençleşiyorsunuz.
Ah, eksik olmayın. İnşallah zarlar hep istediğiniz yerden gelir.
İnşallah.
Alper Bey'le tanışıyor musunuz?
İçeride tanıştık, evet.
Burada tanıştınız. Alper Bey de enerjisiyle bir anda etrafındaki insanlara böyle tanıtır kendisini.
Kesinlikle. Evet.
Hatta enerjisini bu platforma taşımak konusunda da çok yetenekli. Daha öncesinde de gördük. Tek sıkıntısını rakibini de kendi ritmine çekiyor, öyle yeniyor.
Hı hı. Gözümü korkuttu zaten.
Alper Bey, bütün sırlarınızı ifşa ettim efendim. Nasılsınız? Saygılar.
İyiyim, teşekkür ederim. Tekrar burada olmak çok güzel.
Sizi görmek de güzel.
Teşekkür ederim.
Artık yani bu hadiseyi biliyorsunuz. Işıklar, kameralar, şunlar bunlar sizi etkilemez efendim. Yarışmacı yarışmaya katıldığı zaman önce biraz kendini tanıtır. Sizden başlayalım mı?
Tabii.
Mümkün müdür?
Tabii ki.
Önce beyler diyelim bu sefer. Alper Bey, seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak.
Tabii. Alper Aşıkoğlu, 1987 doğumluyum. İstanbul'da yaşıyorum. Marmara Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümü mezunuyum. Bir kamu kurumunda çalışıyorum.
Seversiniz bu tip oyunları.
Kesinlikle.
Çok güzel. Beceriklisiniz de bu konuda.
Sağ olun.
Karşınıza da tıpkı sizin gibi bir rakip çıktı efendim. Ceyda Hanım, aynı şekilde rica etsem kendinizi tanıtır mısınız?
Ceyda Özkahveci, doğma büyüme İstanbulluyum. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Şu an otomotiv yedek parça sektöründe çalışıyorum. Uluslararası bir firmanın Türkiye'deki ofisinde kurumsal iletişim ve pazarlamadan sorumluyum.
Pek güzel efendim. Kolaylıklar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
Yoğun musunuz bu aralar?
Bu aralar evet.
Eyvahlar olsun. Bugünün kazananı olursanız hadi hafta finaline dediğimizde bir problem çıkmaz inşallah.
Yok, mutlaka size ayıracak vaktim her zaman.
Eksik olmayın. Aynı şekilde çok teşekkür eder.
Kesinlikle.
Elinizi bir daha sıkarım. Sonrasında da böyle zaten sağlam yarışmacılar bulmuşken çok da ayrıntıya girmeden hemen yarışmaya başlayalım derim. Ne dersiniz?
Lütfen.
Şöyle bir harf tablom var. Gözünüzün önüne serilsin. A harfinin içerisinde de diğer peteklerin içerisinde de 6 tane soru bulunuyor efendim. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı da zar belirliyor. Belirlesin mi? Döndürdüm. A harfi için 2 puanlık bir soru. Hemen okuyalım onu. Hem bir organ hem akarsuyun denize döküldüğü yer A.
Ağız.
A dedim mi aktif oluyor bu butonlar. Ağız dediler. Evet, kesinlikle doğru cevap. Tamam. Yani böyle erken başladınız da böyle ondan dolayı zannetmeyin ki bunu böyle pompaladıkça çalışacağım. Şimdi bir kere vurdunuz mu çalışıyor efendim. Buyurun B harfine. Cevabın B'si geldi mi butonlar aktif hale gelir. Dönsün o zaman zarı.
Neymiş? 3 puan değerindeymiş. Hemen okurum. Ne demiş? Eskiden yaşlı erkeklere yönelik küçümseme yollu kullanılan bir seslenme sözü. <gasps> B. Burası.
Bey amca.
Bey amca. Çok da küçümseme değil ya bey amca.
Babalık.
Babalık işte orada bir var küçümseme. 3 puan değerinde. Yerleşti yerine 5-0 oldu. Hiçbir şey olmaz. C harfiyle sizin peteğe de bir şeyler arttırırız efendim. Dönüyor. C harfinden 4 puanlık bir soru geliyor. Hemen okuyorum onu da. Biraz kalabalık mastarla bitiyor olabilir. Birine veya bir gruba karşı zıt birlik oluşturmak, hasım durumu takınmak. C. Taraf. Yani taraf. Bizim taraf. Onlar... Buyurun.
Cephe almak.
Çok güzel. 4 puan değerinde. Bakın neredeyse beraberlik. Hem de tek atımda. Hadi yenisi. Ç harfinin zarı. Onu da size vereyim Alper Bey.
Teşekkürler.
Dönsün dolaşsın uğur getirsin efendim. Ç harfinden 2 puan okuruz. Diyor ki eski adı Gangra olan İç Anadolu şehri Ç, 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 Ç.
Çankırı.
Çankırı Gangra'ya benziyor zaten. 2 puan daha. Ceyda Hanım hızlı başladınız bir duruldunuz. Ne oldu öyle?
Evet.
Hadi buluşalım D harfinde. Zarını döndürüyorum efendim. Hatta siz döndürün onu buyurun. Çok teşekkür ederim. D harfinden 5 puanlık bir soruymuş. Okuyalım onu. Diyor ki mecazen bir yeri düzene koymak, yönetmek, orayı idare etmek, geçindirmek de. Buyurun.
Derleyip toplamak.
Derleyip toplamak. Hayır. Geçindirmek gibi tek kelime olabilir. İndireyim mi 5'i 4'e? Daha net görürsünüz. İndirdim. Tırınım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 harften oluşuyor. Son 3 harf muhtemelen mek ya da mak. Bu ev nasıl
Döndürmek.
döndürülüyor? 4 puan değerinde. Yaptı mı kasanızı, peteğinizi 9 yaptı. Çok güzel. Bakalım E harfiyle F harfiyle birlikte ilk kim iki basamaklı puanlara ulaşacak? 4 puan değerindedir. İkinizi birden buradan alır, iki basamaklı puanlara götürür. Nasıl sorulmuş peki? Demiş ki geçinmek için kazanılana farklı kaynaklardan ilave olan takviye. Burası.
Ek gelir.
Ek gelir. Evet, bizzat kendisidir. Çok güzel. 13 derler, uğursuz derler. Dikkate almayınız efendim. Bakın F harfiyle birlikte ilk satırı bitiriyoruz. Dönsün. 4 puan. F harfinden 4 puanlık bir soru. Yine tek kelime, yine mastarla bitiyor. Okuyalım. Ansızın bayılacak gibi olmak. F, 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 F burası.
Fenalaşmak.
Erken basıyorsunuz. Fenalaşmak cevabı da Alper Bey'in peteğini hemen yakınınıza 10 puana taşıyor. Çok temiz bir başlangıçtı. Tebrik ediyorum her ikinizi de. Güzel bir şekilde geldik ikinci satıra. Buyurun efendim ilk peteğiyle. G harfiyle başlar. Bakalım neler getirir. 3 puanlık bir soru getiriyor. Okuyalım. Diyor ki işlettiği sergi salonunda otomobil alım satımı yapan kişi. G, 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 G. Burası galerici, 3 puan değerinde, beraberlik mi o?
Galerici.
Bizzat kendisi 13'e 13. Bakalım bu uğursuzluk zincirini kim kıracak? H harfinin zarıdır. Ve de 3 puandadır. Okuyalım. Okuyalım efendim. Gelsin. Dine aykırı görülen bir durumdan söz edilirken kullanılan bir sözcük. H. Buyurun.
Haşa.
Haşa. 3 puan daha. Etti 16. Çok güzel yaptı. Hadi 20'ye koşuyoruz. Buyurun. I mı İ mi bilmiyorum. Muallak peteklerimizden bir tanesi bu. Bakalım. Hangisiyle müşerref olacak? 5 puan mı? Hemen şöyle bir döneyim. Zorlu bir kelime olabilir. Şöyle söyleyeyim, hani dil devrimiyle birlikte ortaya çıkmış ama öncesinde de kullanıldığını söylüyor bazı kaynaklar. İki kelime aslına bakarsanız birleşik yazılıyor. Çok da uzun değil efendim. Geliyor. İ. Eskiden vali anlamında kullanılan bir ünvan bu. İ, İ. Hadi canım Alper Bey.
İlbay.
Vallahi tebrik ederim sizi. Zorlu bir soruydu, tertemiz hallettiniz. Şimdi merakım şu. K harfiyle birlikte acaba kim 20'yi bulur? 2 olduğuna göre ikiniz birden bulamazsınız. Sizin yüzünüze gülebilir ama. Hemen okuyayım onu. Hibrit yük hayvanı dedik. K, K. Buyurun.
Katır.
Biliyor vallahi. Müthiş yarışmacılar. Yine beraberlik. Çok seviyorum efendim bunu. Bir de tam ortasına denk geldi. L harfi de tam yarışmanın ortasına vardığımız yer.
Evet, çekişmeli olacak.
Muhteşem simetri. Dönsün. 5 puan. Nasıl sorulmuş? Ayakkabı boyama. İtalyanca kökenli L. Hop hop hop.
Lostra.
Lostra Alper Bey. 23 oldu kasanız. Çok güzel oldu ama hemen karşılığını verecek gibi duruyor Ceyda Hanım. O zaman M harfinin zarını da döndürsün. Buyurun. Dönüyor ve 5 puanlık soruda duruyor. Artık biraz fark ettiniz yani, yükselmeye başladı yavaş yavaş. Bu Latince kökenli, tıpkı tıp terimlerinin çoğu gibi. Kendisi de tıp terimi. Şöyle soru verdik. Meme bezinin radyografi ile incelenmesi. M, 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 M.
Mamografi.
Vallahi tebrik ederim. Kaptınız yani Alper Bey. Kendine bir tuşa basma, butona basma tarzı edindi. Şık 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 şık.
Evet.
Siz erken başlıyorsunuz. Geriden geliyor, bir şekilde alıyor. Bilmiyorum ne olduğunu. Ama neyse. Çok da kafanızı karıştırmayayım. Ben asli görevime döneyim. N harfinin zarı lütfen. Dönsün.
6 puan birçok şeyi değiştirir. Nasıl sorulmuş? Bir şeyin incelenen, denenen örneği. Farsça kökenli. Sakin. Ne? Aldı.
Nüve.
Nüve. Nüve böyle merkezi tohumu.
Numune.
Numune işte o örnek demek, denek demek. Ve 18'i bir anda 24 yapıyor. Arayı biraz açmıştınız efendim. Bakınız hemen kapattılar. Şimdi o mudur ö müdür belirsiz olanla birlikte yeni bir beraberlik ya da önderin değişmesi bilemiyorum. 4 puan değerinde. O harfiyle başlıyor. Şöyle de soruluyor, onu biliyorum. Aldatılmak, tuzağa düşmek, faka basmak, komploya kurban gitmek. O. Biraz kalabalık bir cevap olabilir. Buyurun.
Oltaya gelmek.
Oltaya gelmek. Çok yakın efendim, çok yakın. Çok yakın. Komplo. Hop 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 burası.
Oltaya düşmek.
Oltadan eminsiniz öyle mi? Hayır. Ben mesela fiili daha çok sevmiştim. Buyurun.
Oltalanmak.
Oltalanmak. Oltadan vazgeçmiyorsunuz. Tamam, anladım. Oysa ki ben oltadansa fiili, ilk söylediğiniz fiili daha çok sevmiştim. Şöyle bir 4'ü 3'e indireyim müsaadenizle. Bakınız 6 harfli mekmak.
Oyuna gelmek.
Oyuna gelmek 3 puan değerindedir. Ve aradaki puan farkını da sadece 1'e indirir. P harfinin peşindesiniz. 2 tane petek kaldı. İkinci satırı da bitirmemize. 3 puan değerinde okuyalım. Diyor ki hem yıpratıp eskitmek, kırmak, bozmak, dağıtmak hem de dövmek. P, P, P.
Pataklamak.
Pataklamak mı o? Değil.
Paralamak.
Paralamak olabilir mi? Evet olabilir. Ayakkabını paralamışsın. Eskiler öyle derdi. R harfinin peşindeyiz efendim. Önder değişti. Ne kadar belli yani. Profesyonel yarışmacılar olduğunuz. Öyle yarışıyorsunuz hakikaten. Buyurun 5 puan değerinde. Derece, kerte anlamında Arapça kökenli bir sözcük. R. Hopa.
Radde.
Vallahi bravo. Nefes bile almadan. Tamam, tamam. Biraz arayı açmış olabilirsiniz ama biraz önce de aynı şeyi Alper Bey yapmıştı. Kapanıyor o aralar değil mi efendim? Gördük gözümüzle birlikte. Zaten son satıra geçtik. Şimdi bakın altılar, beşler havalarda uçuşacak. Buyurun, ilki sizin olsun. Teşekkür ederim efendim. Şöyle 6 puanlık bir soru okuyalım, öyle değil mi? S harfiyle başlayan cevabıyla batı kökenli bir kelime, ön kesinti S.
Vergi. Ön kesinti. %20 miydi? Ne oluyordu? Hı? Serbest meslek makbuzunda mesela hani %20 olarak mı hesaplanıyordu? Artık değişti. Neydi bunun ismi? Şu 6'yı bir 5'e indirelim. Bir şey ifade etmiyor değil mi? Çok da uzun değil. Batı kökenli olduğunu söylemiştim zaten. Hani işveren de işçi daha işi yapmadan önce bir ön kesinti yapılıyor ya. Onun ismi neydi? Hı? Mizampaj der gibi bitiyor. Oradan bir şey çıkmaz mı? Hop!
Stopaj.
Stopaj kesinlikle doğru cevap. 4 puan daha. Olmadı. Yalnız biraz arayı fazla açtınız gibi ha? 11 puan. Neyse hocam. 2 zar demek. Biri bu olsun. Hadi sizin olsun. Ş harfinin zarını sallayın yuvarlayın ne olur. 4 puan değerinde. Hemen okurum. Şehri Nuh adıyla kurulmuş olan bir şehir. Ş. Hop.
Şanlıurfa.
Olsa olsa Şanlıurfa'dır dediler. Peygamberler şehri ama değil. Hocam, Alper hocam kaçmamalı bu. Yakalarsınız bunu. Ş harfiyle bir şehrimiz desem basardınız yahu. Şanlıurfa'da çıkmışken.
Şırnak.
Şırnak olabilir mi? Evet, bizzat kendisi. Bunun ismi basiret bağlanması. Ne olur bunu atın üzerinizden. Bak ben de diyaloğa da girmiyorsunuz. Sadece kafa sallıyorsunuz hocam.
Tamam.
Çok mu odaklandınız?
Biraz.
Araya girmeyeyim mi?
Yo yo, devam edebiliriz.
Tamam tamam. Üzerinizdeki o negatifi bir atın. Bir atın hocam. Bak az kaldı. T var, U var, V var. Y de Z de zaten ne yapıyoruz, ne ediyoruz farkına bile varamayacağız. Biraz fazla ilerlediler.
Tamam.
Kapatalım. Ben sizin yanınızdayım. Kusura bakmayın Ceyda Hanım. Ben şu an Alper Bey'in yanındayım.
Teşekkürler.
Müsaadesi.
Döndürüyoruz zarımızı. 5 puan değerindeymiş. Şöyle bir okuyayım. Hallederiz bunu. Gelsin. At yarışları ile ilgili. Hiç ilgilendiniz mi?
Hayır.
Ganyan jargonunda ilk 4 atı sıralı veya sırasız tahmin etmeye dayalı bahis türünün ön adıdır. T. Onları bir göreceğim şeyde. Neyde? Hop!
Tekte.
Tekte mi? Yok, o tek geçerim diye bir tabir var da. Bu o değil. Ganyan jargonunda ilk 4 atı, yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncüyü sıralı veya sırasız tahmin etmeye dayalı. Onların ismini şeyde görüyoruz çünkü. Neyde görüyoruz? Hop hop hop.
Tablo.
Tablo mu? Çok yakın efendim, çok yakın.
Tabela.
Tabela kesinlikle doğru cevap.
Ve o can sıkıcı 20'lerden kurtardı sizi. 33 yaptı. Aradaki puan farkı 10. En azından 2 zara daha ihtiyacınız var. Buyurun. Bu U harfininki. Dönüyor. Çok güzel, 5 puanlık soruda duruyor. Yani yarısını hallederiz. Okuyalım bakalım nasıl bir soruymuş. Formalite icabı adet yerini bulsun diye. U, U.
Usulen.
Aldı başını gidiyor Ceyda Hanım. Durduramıyoruz ki. Demek öyle ha. Usulen. Buyurun V harfine hocam. İşte geliyor. Döndürüyor Alper Bey. Çok güzel Alper Bey. 6 puan değerinde halledersiniz siz bunu. Gelsin. Efendim, politik, ahlaki veya dinsel sebeplerle zorunlu askerlik görevini kabul etmeme. Ve.
Vicdani red.
Vicdani red Ceyda Hanım da biliyordu ama. 6 adım daha yaklaştık 40'a. Haydi bakalım, hiç cevap vermemesi lazım Ceyda Hanım'ın. Ceyda Hanım kusura bakmayın. Bu <laughs> peteklerin hepsini Alper Bey cevaplamalı. Neymiş? 5 puan değerindeymiş. Gelsin. Saldırı, savunma ve göğüs göğüse mücadele tekniklerinin genel adıdır. Ye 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 ye. Aldı vallahi.
Yakın dövüş.
Yakın dövüş dedi. 44 mu o? İşte Z'nin yeri. Yani zurnanın zırt dediği yer efendim.
Zurnanın zırt dediği yer.
En azından 4 gelmeli. Size söyleyeyim onu Alper Bey ki beraberliği yakalayalım.
Evet.
Beraberliği yakalarsak bana ortak bir harf seçip söyleyeceksiniz. Bir soru daha soracağım. En güzeli tabii ki 5 ve 6. Değil mi?
Evet.
Ceyda Hanım siz zaten hesabınızı biliyorsunuz. Size herhangi bir açıklama yapmama gerek yok zannediyorum. Ben müsaadenizle zarımı çağırıyorum. Kazananı belirleyecek olan zardır efendim. 6 puan değerinde. Çok zor değil aslına bakarsanız. Şöyle sorulmuş. Adak adamak veya adağın yerine getirmek, adağını yerine getirmek için 40 çeşit yiyecekle hazırlanan sofranın adıdır. Z. Bastı vallahi.
Ziyafet sofrası.
Ziyafet sofrası mı o? Hayır.
Zekeriya sofrası.
Zekeriya sofrası onun ismi.
Teşekkür ederim.
Hocam lütfen tekrar deneyelim. Ben kendi adıma söylüyorum. Siz keyif aldınız mı hadiseden bilemiyorum ama ben çok keyif aldım ve sizi burada tekrar yarıştırmayı çok istiyorum.
Çok.
Alper Bey'e bir kocaman alkış. Bundan sizde var mıydı?
Var.
Bunu da başkasına armağan edersiniz.
Teşekkür ederim.
Sizinkini bekletiyorum Ceyda Hanım. Aynı zamanda bir tane de rakip bulacağım size. Sonra finalde bir araya geleceğiz.
Peki, tamam.
Olur mu? Ama önce hak ettiği alkışı bir duysun. Çok güzel yarıştı.